Oo, kapıyı kapa Kadir. Soğuk dışarı, sıcak dışarı gitmesin.
<laughs> Sıcaklık gitmesin. Doğru söylüyorsun.
Bak şimdi neler yapıyoruz, bak neler yapıyoruz şimdi. Koyayım mı bunu masaya? Yok. Demire geliyor.
Güzel mi?
Şuraya koyalım, orada yap. Kaldır. İlk deliğini buraya at. Oradan mı atıyorsun? Beğendin mi hocam?
Güzel güzel. İncecik kağıt şeyi bir şey ağaç şeyi yapmış oraya.
Ne yapıyorsunuz siz burada mısınız?
Nereye gidiyorsun abi?
Buradayım.
Ver bana. Dekopajın gireceği kadar aldık.
Hı.
Burayı da şimdi şurada dalıyoruz. Olay tamam. Değiştirelim dekopajların uçlarını. Hı?
Kör mü?
Ha?
Kör sayılır yani, çok kör değil ama. Şimdi onu nasıl yapacaksın?
İşte bu çizgilerden kesmeyeceğim.
Çizgilerden keseceksin de bak. Kaldır o maşayı. Kaldır maşayı. Al yine. Bunu buraya soktuk ya.
Hı.
Bak maşayı bunu mesela şöyle. Tamam mı? Bu buraya dayanarak gidecek.
Tamam öyle de olur.
Bu şu an tam çizgide.
Tam çizgide az, az daha dibe gelecek. Tam çizgide değil.
Sen ayarla.
Neyse az oynatırız onu az ama nereye dayayacağız?
Tamam. Şimdi daya. Bak aynı hizada.
Bu şekilde. Burası sıfır mı? Yok, sıfır değil.
Sıfır değil. Az ver bana.
Sen şu maşayı bir tak oraya.
Şunu bir tak. Kaldır o. Çıkart oraya koy.
Şimdi dekopajı ha bu tarafa koy abi.
Heh. Koy oraya.
Şeyin o taraf ön arkası aynı mı dekopajın kalınlığı tam orta mı abi, merkez mi? Bu taraf sanki sanki daha ince.
İsmail. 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 Bak. üç santim. Buraya da şöyle üç santim. Bak üç santim yaptık.
Hareket bana bak.
Burası üç yirmi beşe çıktı. Şöyle oldu.
Şunu ışığa dönder de baksana nasıl olduğunu.
Evet.
Şunu niye şöyle yapmıyorsun?
Az dur, az dur, az dur, az dur.
Az dur ben sana göstereceğim. Şöyle bak da. Şöyle ışıkta bak da ışık tarafında.
Baktım.
Ha.
üç otuz. Baktım. üç otuz.
Tamam. Tamam.
Daha ikisi.
Ver bir maşa da şuraya. Hatta iki maşa ver.
Al İsmail. Al bir maşa daha.
Hmm.
Şunu dayayalım mı? Şimdi onu takmak zor olur ya.
Ha?
Alyan malyan bir sürü iş.
Tamam bir bakalım keser, bunu keser bu ince.
İstersen İsmail biraz buraya alayım.
Nasıl?
Şuraya masaya doğru biraz gelelim istersen.
Yok böyle, böyle iyi.
Rahat mısın? Tamam hadi bismillah.
Ya onun altına da bir şey koysak mı ki?
Nasıl?
Çok güzel.
İyi.
Perfect. Aynısını çevirelim, bu tarafa doğru yaparız.
Az o kafayı bir alalım da. Orayı da alalım da.
Tamam işte çevireyim oraya, buradan mı alacağım?
Oradan oradan.
Bunu koymadan gitmez mi abi?
Hı?
Bunu koymadan aynı bak.
Ya kayıyor o zaman, şeyde kör ya.
Şeyden gitmez.
Ağzı burada rahat kesin.
He. İnce malzeme ya bir de.
Tamam.
Nerede şey?
Cetvel.
Ha burada.
Şimdi bunu bir getir. Bunu koyalım. Vay arkadaş.
Ya öyle dönmez la.
Az ver bana. Koy hadi. Burada, buradan koy.
Ha mecbur oradan alacağız.
Yoksa mandallayama yok. Şimdi burası sanki bak çok bir milim gibi.
Bu taraf kesilmiş ya, tam net çıkmaz.
Ha, tamam.
Ölç şuradan da.
iki nokta sekiz gibi bir şey.
Üç ya nasıl ki?
Bıçak şeyi payını bırakayım.
Sen
Açayım mı ışığı?
Işığı açsana ya, bakalım ne ya.
Tamam. O taraf bak yamuluyor o tarafta.
Ne yamuluyor?
Şu tahta.
Yok ya, tahta yamulur mu?
Yok yok bizim bu tahta yamuluyor. Yani ölçüyü alırken de öyle oldu.
Yok.
O ölçüyü o taraftan aldık ya.
Anladım.
Yani şimdi aslında doğru oldu. O çizgi şu an doğru. Yani ilk çizdiğimiz oradan ayarladığımız için o biraz farklı olacak.
Ne?
Uzun bir malzeme.
Dörpü var mı? Dörp.
He?
Dörpüyle kenarlara öyle şey yaparsın.
Yapılır zaten, çerçeve koyacağız üzerine.
Önemli değil, üstüne şey gelecek ya onlara ya.
Ha.
Sıkıntı olmaz. Bir iki milimden bir şey olmaz.
Şunu ne tarafa çevireceğiz?
Şimdi böyle çevirelim. Buradan rahat hareket edersin. Şuradan böyle.
Ya önce geri gel istersen.
Ama burası da yapılacak gerçi ama.
Bak onun daha kolay bir şey var. Şundan şu tepsiye atlatacak. Aynı ya aynı.
Ha.
Sen abi karşıdan tutarsan bir şey yok.
Bak şimdi bu üç eğer şöyle bir şey yapacağım.
İkisini de üç yapıp ama şey payı da düşeceksin.
Bu gidiyor la götürüyor.
Bir dümdüz bas git. Ha?
Tam da şey payı da var. Kendi payı da var. Ya tam üç.
Ha.
Ya tabii üç olacak o. İleri kaydı ama hiç önemli değil.
Nereye kaydı ileri?
Yo. Az bir milim ileri kaydı ama hiç önemli değil. Gel. Gel gel.
Bir dakika.
Ben devam edeyim mi abi burada? Neyse sen.
Başlayacağım oraya az sonra.
Kırılacak.
Oo, oraya tutacağım.
Kırılacak.
Şimdi onu bir de alttan şey yapalım da.
Ona var ya. Şunu mu koysak?
Şimdi az öbür tarafa çekeceğiz ya. Az gel gel gel.
Ben tutayım bunu böyle.
Gel veya tut sen öyle ya.
Ha.
Tamam tut.
Bu açılan pencere de.
Aha.
Aha tamam.
Çıkart bunu. Şunu alsana ağırlığı. Şimdi dediği sorunun cevabına geldi. Orada üç.
Üç üç aynen tam orta.
üç üç. Bir de şeyin kalınlığı kadar da dışarıda kalacak. İsmail sen mi şey yapıyorsun şunu? Sen yap istersen. üç mü bu? üç.
Üç.
Tamam. Ben şunu sıkı tutayım yine de.
Aynen.
Buradan az önce.
Şimdi şaşmadıysa eğer bak.
Yok şu an şaşmadı.
Ha?
Şaşmadı.
O, onun hiçbir fonksiyonu yok çünkü şimdi onun.
Yani çok az böyle hani.
Uzaktan basıyor da.
Yani hiç yoktan iyidir. İsmail istersen buradan geç. Burası daha şey. Burası daha iyi.
Ne fark etmez.
Bunda bel verdi sanki ya.
Sen git şimdi lo.
Direksiyonu sen o tarafa şaşırttın enişte.
Az ötede, bir ötede.
Senden tarafa.
Aşağıdan geliyor mu? İsmail, Kadir şunu oradan alabileceğim mi?
Şunu az tele şey yapmayalım. Az bir dakika, az bir dakika.
Ben tuttum.
Sen orayı tut, abim gider.
Az bir dakika.
Sen karşıyı tut, abim.
Şimdi şu ağırlıkları bir indirelim bakalım. Şunu.
Ben çevirdim zaten şöyle.
Heh.
Şimdi onu alıp gidiyoruz.
Zaten bir sürü işlem olacak bunda daha sağına soluna. Törpüleyeceğiz, bilmem ne yapacağız, işaretleyeceğiz. Kalem orada mı?
Bunlara zaten köşe bent geçmeyecek mi? Ne törpüsü mörpüsü.
Geçecek. Geçecek de hani şu dışarı çıkanları geç, geç geçmeyecek.
O zaman bunu burada dekupajına yapacağız da biz bunu.
Zaten geleceğiz yine.
Ne için?
Kenarlarını da keseceğiz ya şöyle şuraların çıkıntılarını, kıntılarını. Şuradan şöyle kesilecek, buradan böyle kesilecek, şuradan yuvarlak.
Hmm. O, o parçaları bulsak da o yandan çıkan parçalar
Onlar buna göre değil ki plastik o dışarıyı komple kaplıyor.
komple kaplıyor. Tamam o zaman.
Aynen.
O zaman bakalım ya. Kamera devam ediyor mu çekmeye?
Zaten bunlar en son vidalanacak oluyor.
Bu nereden?
Ha. Bu zaten en son vidalanacak. Burada bunları boyayacağız, edeceğiz. Al bunları. Tutuyorum ben. Sen bunları al. Bırak. Koy şunu üstüne şöyle.
İsmail. Bu tarafa tutayım.
İsmail bu tarafa doğru yatır iyice. Şu araya geçecek çünkü. Şunu
Az daha, az daha öyle bana bak. O giriyor, giriyor da şu gitmiyor.
şunu az alalım ya.
Şuraya alacağız bir de şuraya. Az bak.
Neyi?
Orayı alacağız, orayı. Bak dablumbaza dayandı. Buraya bak aslında. Hadi bas bakayım ne kadar payı var? Çok var daha. Girmez.
Hadi. O zaman o kestiğin ilk ölçüden mi kesecekmişiz?
Aynen öyle. Şura doğru virajı alacağız sadece. Gördün mü burayı? Veya ilk kes. Bunu böyle dayasak olmuyor dedim.
Yok, alttan alttan.
Alttan.
Çünkü su su
Ee, bunu şimdi az büküp alta, önce bir altını keselim.
zaten şunu şunu çıkartacağız bunu koymak için. Onu koyup öyle lak diye koyacağız zaten. Daha rahat koyarız.
Yani bir dakika.
Ölçüyü biraz bir az dur ya, şunu alalım.
Sen şu şeyi de al önce. Altını onu alacağız, öbürünü de alacağız.
Aynen. Aynen. Onu alalım.
Dibe koy.
Bizi sıkıştırmaz.
Ayak altına. Kameraya dikkat et.
Tamam.
Şunu bir bırak. Bıraktım. Al bakayım şunu. Şunu da şeyin üstüne koy.
Ha bak kalemler de çıktı.
Onu da şu tarafa koy.
Tamam şimdi. Tamam.
Bunu az bükeceğiz. Önce şurayı bir alalım.
O zaman İsmail.
Hı, demeye gerek yok.
Bak şuradan
Yok, orayı da ellemiyoruz.
şuradan gelmeyecek misin şöyle?
Ben onun üstüne şimdi bak orası aşağı bak sokamayacağız mı onu?
Şunu biraz, şuradan biraz.
Burayı sokacağız ya aşağı.
Sokacağız. Az kaç bakayım.
He.
Kaç, kaldır, çıkart bunu.
Soktuk diyelim. Orası oturdu mu? Yani buradan kesilecek yer var mı ona bir bakalım.
Az bir şey daha var.
Var gibi.
Az kale.
Bu yukarı çıkacak abi.
Evet şimdi otur.
Burası az yukarı çıkması lazım. Oturdu mu?
Oturdu, oturdu. Oturdu, kesmeye bile gerek kalmayacak. Ha, onun dibine alırsak.
Şurayı.
Orada da oturuyor orada. Ha, hazır.
Şurası.
Orayı geri geleceğiz. Bir dakika olmadı. Az şu kalemi ver bana.
Ama burası şeyde, ama burası aşağıya indi.
Tamam onu az dur ayarlayacağım ben şimdi. Bak orayı orayı yanaştırdığın zaman zaten bunu niye gidemiyorum biliyor musun? Şurada tablo var abi.
Şunu biraz alınca oturur mu acaba? İsmail.
Biz şurayı alacağız. Burayı yanlış almışız.
Ha?
Orayı çok şey almışız. Sen nasıl oldu bu? Şuranın ölçüsü.
Ben bunu ama biraz içeriye vermen lazım bu tarafa.
Nereye?
Ha, oraya dayanıyor mu?
Ora zaten bizim sıfırımız oraya.
Şu.
Ha öyle ha. Buralar alınacak yerler.
Allah Allah.
Şu dablumbazın dibine boşaltsak bu buraya oturuyor.
Aynen ya, şu davlumbazı boşalt.
Şuraya.
Geniş al biraz.
Ver az şu falçatayı bana. Geniş almaya gerek yok. Senin falçatayı ver. Şöyle yana alalım şunu.
Yok onu alma ya. Onu alma, tahtayı alalım.
Neyi bunu mu diyor?
Şey ya, şu çizgiden alacağız.
Ha dur la, mecbur alacağız daha baksana.
Niye?
Şeyden diyorum bunu almaya gerek yok. Tamam şuradan beri.
Bu siyah çizgiden beri alacağız.
Şöyle bura bassın buraya. Bura daha gidiyor mu yukarı?
Oraya basınca belki bu yok şu an.
Evet açma aşağı düşmüş oraya gidiyor az yukarı. Sen şu önce şu kalemi ver ben bir şuraya bakacağım bak.
Aha şuradan yok.
Ora bizi kasıyor götüremezsin orayı.
Şuradan götürebiliriz.
Bura dayanıyor mu?
İsmail alalım da orayı bir.
Az dur bak burada da işaretleyeceğim yer var aslında.
Şimdi oradan alınca belki düzelir.
Bak şu. Ha?
Orayı alınca belki düzelir orası.
Hiç tahmin etmiyorum burada bayağı oval var. Şurayı kırpacağız enişte ver bakayım sana bak.
Ha?
Orayla orayı kurtaramayız. Şurayı şöyle kır.
Biraz daha aşağı inecek.
Yok az dur. Sen sadece şu dediğim yere bak.
Şuradan mı?
Şurayı kıracaksın sadece. Virajlı gene. Ha tamam bırak fazla değil. Aşağı ah, o çizgi. O çizgi öyle.
Tamam.
Şimdi şurayı şöyle gör işte.
Ama bak şu çizgim benim burada olmalıydı ha.
İnce. O zaman yukarı gidecekler işte.
Ama orası oturmuşsa gitmesine de gerek yok. Şart değil yani. Bunu böyle koyuyorsak tamam. Şurada biraz yamukluk bu tarafa baksak. Tamam ya, gel. Gel.
Bana bak sana şimdi şöyle bir artık şey yap da ben şunun altından biraz bir şeyle kaldıracağım ya.
Şunu keselim şurayı ya.
Hı? Tamam orayı keseriz onu önemli.
Keselim orayı.
Ya orada getir hemen keselim abi burada. İçeri de götür tut. Tut orayı bırak elleme bakayım bir.
Şurası şöyle bir yer mi? Bak şöyle gelecek.
Tamam az. Tamam fazla değil abi öyle ince ince yap. Olmadıkça şey yaparız.
Şöyle.
Uğraklar lazım bize. Şunu tut bakayım şunu.
Getireyim mi? Az dur. <laughs> Allah.
<laughs> Allah seni.
Başında yer alıyor. Ama dediğim gibi I M F'in, yani bir uluslararası para fonunun e, ulusların da üstünde, devletlerin de üzerinde bir e, çok ciddi bir burada olarak karşımıza çıkıyor.
Üçüncü sırada yer alıyor.
Şimdi e, en başta bahsettiğimiz bu kararname meselesi vardı ya.
Evet.
İstersen biraz o yazılım da oldu. Miktarı belli olacak. yirmi bir milyon adet. Bu her bir adedini sefere bölerek bölebilirsin, kullanabilirsin. Ve bunlar gelecek. Buna da ödül yarılanması deniyor. Ödül yarılanması. Halving denilen şey budur. dört senede yok ama sıfır, sıfırlara yakın, birin altına ineceği tarihlerde iki bin yüz yirmili yıllara falan hesaplanıyor. Bu, bu veriyorum. Aynı mantık. Mail atıyorum ya sana. Mailin içerisinde yazdım. Merhaba yazdım sana. Onun yerine gönderdiğim maili değer var. Orada ifade edilmiş bir değer var. O da para.
Şuna değinecektim. Şimdi mesela e, günümüzde o kripto para birimlerini alışveriş me- merkezlerinde ya da e, belli büyük firmalarda sadece Bitcoin para birimini kullanıyorlar. Diğer para birimleri kullanılmıyor. Henüz e, mu onun e, tartışması devam ediyor. Ama bunu paraya çevirmek için bankalara ihtiyaç duyuyoruz. E, yalnız şöyle bir örnek verelim. Basit bir örnek. Mesela A B D'de e, sinema, e, film e, birimlerinde bir kripto para e, birimini e,
Evet. Şimdi diyorsun ya, onu hala paraya çevirmek için hala bankalara ihtiyaç duyuyoruz.
Çekeyim. Az şeyi ver bakayım.
Neyse. Bir şey yok.
Yan cetvel nerede? Gönye cetveli.
Gönye, şu an bununla gideceğiz. Buradan alma gönyeyi ya.
Oradan değil. Şuradan alacaktım. Nerede?
Şuradan al o zaman. yirmi bir santim oluyor mu? Bak bakayım.
Hangisi bu? Şu.
Yakışıklı tarafı yirmi bir santim olsun. Burası mı yakışıklı? Burası mı?
Burası şey kesimi herhalde. Neresini biz kesmişiz? Şurasını bir kesmişiz.
Burayı kesmiş.
Şöyle dayasız o şeye.
Tamam. Burası nasıl?
Bir tarafı da aynı.
Yok. Orayı kullanamayız.
Şura olur.
Bak.
Nereye?
Aa, orası kötü. O yüzden burayı kullan.
İçeri gelecek bu.
Yok, içeri gelmeyecek.
Aynen öyle olur.
Kapının üstünde kalacak ya.
Niye içeri? Tamam, kapının üstünde kalsın. Bura dışta kalıyor.
İçeride kalmıyor. Heh, burayı kullanacağız. on dokuz santim bu.
Onun boyunu alacağız. Hangi bu mu bizim parçamız bu herhalde?
on dokuz santim. Ha. yirmi bir bu da. yirmi bir bu. on dokuz, bir kırk.
yüz yirmi bir.
on dokuz santim.
Kafamı geri aldığım zaman gölge yapar diye şey yaptım. on dokuz oldu, kaçtı mı o yoksa on dokuzda mı?
Buranın yamukluğunu bilmiyorum.
Buluruz parçayı, öyle çıkar bu da. He? Buluruz parçayı öyle şey yaparız.
Bunu üst kapı diye abi içine yazsın. Kayar.
Tehlikeli düşen tahtayı tutmaya çalışmak. Biliyoruz aslında bundan başka parça yok.
Ç kapı yazın.
Üst. Başka o zaman tahtamız, yani keseceğimiz bir şey yok. Bu, bunun yani tezgahın üstüne, arkasına.
Bu neydi? Bu da kesilecek.
Bunu da ama bunların ölçülerini orada alıp keseceğiz. Yani şu an kapıları yaptık biz. Kapıları, bu şu ikisini kullanacağız.
Kapılar bitti.
Şu ikisini kullanacağız İsmail. Şu ikisini kullandıktan sonra kalan parçalarımız bunlar olmuş oluyor.
Zaten yapılacak yerde kalmadı.
Kalmadı. Bunları zaten şeylerin altlarına, çekmecelerin altlarına falan kullanılır. Bunlar kalsın mı burada?
Aynen öyle ya. Bunlar dursun. Kamerayı açık mı, kayıt mı ya?
Ana hala mı kayıt yapıyorsun lan? Evet.